Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle Sirya. YouTube'da yeniyiz. Ee, inşallah da bu ilk videomuz. İnşallah bundan sonra da bininci videomuza, e, milyoncu videomuza ulaşırız. Sizlerle birlikte bir milyon, iki milyon, on milyon aboneye kadar ulaşırız. Allah'ın izniyle. İnşallah her gün sizin için e, gameplay videosu, sandık açılım videosu vesaire o tür videolar açacağız. Klanda yaptığımız etkinlikler, etkinlikler, o tür videoları yapacağız. Ee, sizlerden tek ricam kanala abone olup videomuzu beğenin. Bu videodan, her gün attığımız videodan attıktan bir hafta sonra iki kişiye Royal Pass vereceğiz yorumlardan. Ee, nasıl katılacağınızı e, videonun sonunda açıklayacağım. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Hadi videoya geçelim. Ne olursun bot maçı demeyin ya. Lütfen. İyi taştı. Özgüvenli ol.
Sonuncusu burada. Hayır ya. O kadar. Bilerek bütün bombalarımı attım ki böyle sıfırdan loot yapayım diye. Geliyor. Ekmek geliyor abi. Bunu, bunu gördü mü? Hayır. İnşallah dolanmayacaktır yani. Bunu gördü mü lan o? Neyse ben yine de şuradan bir bakayım. Oğlum görmüş de olabilir. Gördüyse var ya. Hayır, anlamadım niye yani orada arkadaşını bırakıp gitti ki o. Tamam görmemiş ya. Bırakalım da belki arkadaşı bunun yanına gelir. Bugünün tekerini almayacağım. Tabii oldu. Kendimi tamir ederim. Dönecek mi acaba yanına bunun? İkili bir şekilde köprüden geçselerdi iyiydi ya.
Ee, bu kadar mı hayırsız arkadaşım var oğlum? Parlaklık niye düşüyor ki abi? Ay insan bir döner. Hayır, nereye uzaklaşmış olabilir bu kadar mesafe? O değil. Oğlum senle, sen benimle baş edebilecek güçte misin lan? Aptal gerizekalı. Hırto. Bir. Abi. Ağaca indiler. Bunlar dörtler bu arada. bir ve dört girmişim ben. E, mermim bitti. Kaldırır benden aklarım da diyeceğim de mermim kalmadı lan. Hmm, dilimi çalırlar. No. Abi kilim çalındı ya. Oynayın lan. Şuradan bir pikle. Mermim bitecek. Ananı avradını. Sıçtım ben.
Bitti. Killerimi çalıyorlar. <coughs> Ya hayır ya. Bunda ciddi olamazsın. Sen nereye geçti abi o killerimi çalı? Çaldı abi, şaka gibi ya. Mermiye ihtiyacım var. beş elli altıya. O rushlasın o bana. Yeterli beş elli altı olsun.
Mallara ölüyorum, mallara. Mallara. Ben şimdi seni yakalasam şimdi. Tekerini de aldım. Nereye kaçacak? Hı? Kaçamaz ki abi. Buraya girmiş piç olur abi. Yani anlamayacağımı zannettin herhalde. Bak.
Ama ben dedim bak. Ben özellikle belirttim. Hayır bir de geçmiş orada pusuyor, benim gelmemi bekliyor. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Evet arkadaşlar, böylelikle e, videomuzun sonuna geldik. Evet, e, videonun son, maçın sonunda biraz böyle saçma öldük. E, biraz böyle bir tansiyonumuz yükseldi. E, her neyse, biz bir açıklamaya geçelim. Bu kanalda e, her yaptığımız, her attığımız videodan en az iki kişiye Royal Pass atacağız. Yani üç yüz yirmi beş U C yorumlardan seçeceğiz. Tabi abone olup videoyu beğenme şartıyla. Ee, sizlerden ricamız, eğer daha da çok kazanmak istiyorsanız, daha çok kazanma şansınız olsun istiyorsanız videoyu arkadaşlarınızla paylaşın, çevrenizle paylaşın. Ne kadar paylaşırsanız o kadar da kazanma e, şansınız yüksek olur. Sebebi şu, eğer bu video dört yüz izlenmeye gelirse daha da yüksek, iki Royal Pass'tan daha fazla e, bir ödül yapacağız. Belki üç, belki dört. Bu tabi duruma göre belli olur. Şimdi videoyu bugün atarsak, bugün yayınlanırsa haftaya pazartesi yayında sizlerle iki kişiye e, çekiliş yapıp videosunu yapacağız. E, yani hem videosunu atacağız hem de yayında göstereceğiz. R P'sini atacağız. E, ondan sonra bugün yayınladığımıza göre pazartesi, yarın yayınladığımız videoda salı günü, perşembe yayınladığımız videoda e, çarşamba günü, böylecelikle gider. Bir hafta sonra her videodan iki kişiye Royal Pass çekilişi yapılır. Sizlerden ricamız sadece bildirimleri açın, abone olun, e, videoları beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.